Malum hafta sonunun bir numaralı gündemiydi Ege'deki Yunan tacizleri. İnanılır gibi değil. Geçen yıl toplam sayın seyirciler, şimdi biz bu taciz meselesini ilk iki bin yirmi iki yılında görmedik, duymadık, bilmiyoruz. Bu Yunanlar bizi e, havada da sayın seyirciler, denizde de zaman zaman karşıya geliyor, karşı karşıya geliyoruz. E, sınır ihlalleri, ondan sonra hava sahasındaki sınır ihlalleri, e, denizdeki yine sınır ihlalleri, bunlar yapılıyor. Ama ort-, bir ortalaması var her yıl. Fakat şöyle ben iki bin on dokuz yılından geldiğimiz günümüze kadar şöyle baktım da baktığımızda daha doğrusu şunu göreceğiz. Giderek artmış, giderek artmış. Yani buna artık Türkiye'nin bir ses çıkarmasını bekliyorlar. Mesela iki bin on dokuzda örnek veriyorum, sayı, biraz sonra sayıyı tam sayıyı vereyim. bin sınır ihlali yapmışsa iki bin yirmi bir yılında bunu bin iki yüze çıkarmış. iki bin yirmi iki yılında sayın seyirciler geçen yılın toplamından daha fazla. Şu anda biz daha sekizinci dokuzuncu aydayız. sekizinci ayı yeni bitirdik. sekiz aylık e, sınır ihlali geçen yılın tüm yıl boyunca, bir yıl boyunca yapılan sınır ihlalinin e, üstünde. Ve daha bizim önümüzde üç dört ay var. Dolayısıyla böyle bir durumla karşı karşıyayız. Taciz ve ihlallere. Cumhurbaşkanı Erdoğan Samsun'dan yine cevap verdi. Bu cevap Yunanistan'ı salladı. Ciddi anlamda Yunan basını, Yunan gazeteleri sayın seyirciler e, ne oluyor dedi. Çünkü Cumhurbaşkanı İzmir hatırlatması yaptı. İzmir'i hatırlayın dedi ve bir gece ansızın gelebiliriz. Aynen bu ifade. Bir gece ansızın gelebiliriz dedi Yunanistan'a. Ee, Atina, Atina şimdi Cumhurbaşkanı'nın bu açıklamalarını sayın seyirciler Avrupa'ya şikayet etme derdinde. Her zamanki gibi yaptıkları iş. Hemen NATO'ya önce kendi NATO unsurlarına radar kilidi atıyor. Ama Erdoğan'ın o şikayet konusu olmuyor. Türkiye gidiyor. O önemli değil ama Erdoğan'ın İzmir'i hatırlatması, hemen NATO'ya koşuyorlar. İşte Erdoğan bize İzmir'i hatırlattı. Bizi yine denize dökeceklermiş falan. Şikayette bulunuyor. Öte yandan Milli Savunma Bakanlığı Yunanistan'ın sene başından bu yana gerçekleştirdiği ihlallerin, bakın sene başından beri yüz, e, bin yüz yirmi üçe ulaştığını duyurdu.
Yunanistan'a bizim tek cümlemiz var. İzmir'i unutma.
Atina'nın provokasyonlarına en sert ve net karşılığı verdi. Bir gece ansızın gelebiliriz dedi.
Adaları işgal etmeniz filan bizi bağlamaz.
Hani diyoruz ya, bir gece ansızın gelebiliriz.
Yunanistan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çıkışıyla sarsıldı. Ülke iki gündür Erdoğan'ın sözlerini konuşuyor.
Saati geldiğinde gereğini yapar.
Açıklamayı manşetlerine taşıyan Yunan medyası, Erdoğan'ın İzmir'i unutma vurgusunu tehdit olarak sundu, kışkırtıcı olduğunu ileri sürdü. Yunan hükümeti de Ege'deki ihlallerini göz ardı ederek Türkiye'yi provokatif davranmakla suçladı, NATO'ya şikayet edeceklerini açıkladı. Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, NATO'daki uyumu bozanın kim olduğu konusunda müttefiklerimizi derhal bilgilendireceğiz mesajını paylaştı. Öte yandan Milli Savunma Bakanlığı ihlallerle ilgili yeni bir açıklama yaptı. Yunanistan'ın sene başından beri bin yüz yirmi üç ihlal ve tacizde bulunduğunu, Türk jetlerine on dört ayrı olayda üç bin üç yüz yetmiş iki saniye radar kilidi atıldığı kaydedildi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.